Peki açık hava basıncının günlük hayattaki etkileri nelerdir? Hadi biraz ondan bahsedelim. Açık hava basıncının günlük hayattaki etkilerini nerede görüyoruz biz? Mesela çocuklar, bir damacana olsun. Ağzı açık. Şimdi damacanın ağzı açık olduğu için içi havayla dolu olacak değil mi? İçerideki gaz kabın çeperlerine basınç uygulayacak. Ya dışarıda uygulanan gaz basıncında ne yapacaktır? Dengeleyecektir. O yüzden damacanın hacminde herhangi bir değişim olmayacak. Ama ben damacanın içerisine şöyle birazcık alkol koysam ve içine de bir ateş attığım zaman ne olacak? Alkol yanacak. Alkol yanarken ısının etkisiyle şeyin içindeki, damacanın içindeki gaz dışarı mı çıkacak? Bunun yanma işlemi bittikten sonra bunun ağzını direkt kapattığım zaman ne olur biliyor musunuz? Çocuklar, bu kocaman <laughs> damacana şöyle küçücük bir şey haline gelir. Çünkü içeride dışarıdaki açık hava basıncını dengeleyecek bir gaz olmadığı için açık hava basıncı buna müthiş derecede bir basınç uygulayacaktır. Ya da çok ünlü mesela Magdeburg küreleri var. Hava salınmış iki tane küreyi şöyle yapıştırıyor birbirine. İçinde hava olmadığı için buna dışarıdan açık hava basıncı etki edecek değil mi? Peki bu iki küreyi birbirinden ayırmak zorlaşır mı? Evet, zorlaşır çocuklar. Hatta bunu denemişler. 12 tane at buradan, 12 tane at buradan çekmiş. Yine de bu iki küreyi birbirinden ayıramamış. Ya da bir kutu kolayı ısıttığım zaman içindeki gazın dışarı çıkmasını sağladığımda ve ağzını sakızla yapıştırdığımda açık hava basıncı bu kutu kolunu bir anda büzüşmesini sağlayacaktır. Ya da mesela hani vantuzlar var ya, bu arabalara falan yapıştırılan. Şöyle hatta bu telefon tutucularda falan da var. Bu vantuzu ben arabanın camına yapıştırdığım zaman ne olacaktır? Vantuzun içerisindeki hava boşalacak ve vantuz cama yapışacak. Hem de bayağı kuvvetli yapışıyor değil mi onlar? Neden? Çünkü içinde gaz olmadığı için açık hava basıncı bunun camdan ayrılmasını engelleyecektir. Ya da meyve suyu içerken pipetle ben meyve suyu kutusunun içerisindeki meyve suyunu içtikten sonra Hem meyve suyunu çekiyorum hem de neyi çekiyorum? İçindeki havayı çekiyorum. Meyve suyu ne oluyor? Büzüşüyor değil mi? Ya da mesela şöyle bir bardak deneyi var. Bu bardağın içerisine şöyle birazcık su koyuyor. Altına şöyle bir iskambil kağıdı gibi bir kağıt koyuyor. Dışarıdaki açık hava basıncı bu suyun uyguladığı basıncı dengelediği için su bir türlü akmıyor. Değil mi? Bunun dışında günlük hayattaki örneklere bakacağımız zaman mesela ne olabilir? Bu pompalar var ya, el pompaları. Böyle lavaboları açmak için falan kullanıyoruz. Bunu şöyle bir düz bir zemine batırdığım zaman ne oluyor? İçindeki gaz boşalıyor ve e, çok kuvvetli bir şekilde yapışıyor değil mi? Bunu oradan çıkartmak gerçekten çok zor oluyor. Ve bunu çektiğim zaman mesela bir lavaboyu açmak için falan kullanabiliyorum. Bunun gibi açık hava basıncı günlük hayatta birçok örneği var çocuklar. Açık hava basıncı dediğim gibi gazların, atmosferde bulunan gazların ağırlıklarından dolayı yapmış olduğu basınca deniyor. Haydi bakalım.